Arkadaşlar herkese merhabalar. Poyraz Pet kardeşimiz vardı. Pet Shop'unda sadaka kutusunda sokak canlarımız için mama parası toplanmıştı arkadaşlar. Diğer besleme bölgelerimize diğer mamamızı dağıttım. Bir de burada bir arkadaşımız daha var. Sokak canlarımıza sahip çıkan arkadaşlar. Onun da gücü yok, yetemiyor arkadaşlar. Şöyle kalan mamamdan böyle bugün de buradaki yavrularımıza getirmeye çalıştım. Böyle buradaki teyzemize vereceğim kalan mamamızı arkadaşlar. Arkadaşlar burada da bir sürü canlar var. Anne var, yavruları var, daha gelen canlarımız var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şimdi korkudan biraz yaklaşmıyorlar. Bir de çok soğuk arkadaşlar. Canlar hep saklanmış. Bir yandan annem ağır hasta. Çoktan gelecektim buradaki yavrularımıza da mamasını getirmeye arkadaşlar. Gelemedim. Hastane klinik arası koşturuyorum. Biliyorsunuz ki tümörlü canımız ameliyat olmayı bekliyor. Sarı kedimizin durumu ağır arkadaşlar. Serumlara, iğnelere dahi götüremiyorum. Ne olur hiçbir şey yapamayan paylaşım yapsın. Yüzlerce cana da yetişmeye çalışıyorum. Şu mamamızda da bir kuruşu olan, bir kuruş hakkı olan herkesten Allah razı olsun arkadaşlar. Buradaki canlarımıza da bu mamaları bırakıp buradan ayrılacağım arkadaşlar.